Dexter Morgan. Eminim son zamanlarda adını bayağı duyduğunuz bir kurgusal karakterdir. Ve şuna da eminim ki bu karakter hakkında söylenen ve yazılan birçok şey duymuşsunuzdur. Evet, kabul etmeliyim, son zamanlarda Dexter dünyada aşırı popülerleşen bir yapım haline geldi. Ve bu yapımın ülkemizde de popülerleştiğini görmek gayet güzel. Hayranı olduğum 8 sezonu ve diğer devam sezonu ile karakterimiz Dexter'ın gençliğini anlatan yapımdan sonra sanırım bu karakteri yeterince tanıdığımı düşünüyorum ve artık zamanı gelmişti. Uzun süredir devamını getirmediğim karakter analizleri serisine Dexter Morgan'la beraber devam edeceğiz dostlar. Ve eğer video izlenirse Dexter hakkında videolar yapmayı düşünüyorum. O yüzden abone olup videoya like atmadan önce videoyu baştan sona bir izleyin. Ve Dexter dizisiyle alakalı yapacağım videoların kalitesini ölçüp tartın. Ve videoya dilerseniz geçelim arkadaşlar, iyi seyirler. Dexter Morgan, kendisi ismi belli olmayan bir adamın ve Laura Moser adındaki bir kadının küçük oğlu olarak 1971 yılında doğmuştur. Dexter'ın Brian adında kendisinden 5 yaş daha büyük bir abisi vardır. Ancak 1973 yılında Laura Moser, Harry Morgan ve Bobby Watt adında iki dedektife muhbirlik yapar. Çünkü hukuki açıdan kendini ve çocuklarını güvene almak ister. Ancak davanın ortalarına doğru Laura ile Harry Morgan arasında bir yakınlaşma olur ve davayı yürüttükleri şahıs Hector Estrada'nın bir adamı tarafından Harry ile Laura fark edilir ve Estrada Laura'nın hain olduğunu anlar ve sonrasında adamlarını Laura Moser'ın evine baskın yapması için görevlendirir ve sonrasında Laura Moser ile çocukları Brian ve Dexter'ı bir konteynerin içine hapsederler ve biri 7, diğeri 2 yaşında olan çocukların gözü önünde anneleri Laura Moser'ı elektrikli testereyle öldürürler. Ve bu olaydan sonra Dexter yani karanlık yolcu Dark Passenger doğmuş olur. Bu olaydan sonra Harry Morgan Dexter'ı sahiplendi. Onu ailesine kattı. Ancak neden Brian'ı sahiplenmedi? Orijinal 8 sezonluk dizide bu Harry şerefsizin neden Dexter'ın abisine sahip çıkmadı derdim. Ancak aslında Harry Brian'ı sahiplenmeyi denemiş aslında. Bu durum Dexter'ın gençliğinin anlatıldığı Original Sin dizisinde açıkça gösteriliyor. Ancak Brian annesinin ölümünden sonra balataları sıyırmış bir çocuktur. Kendisini akıl hastanesine yatırmışlardır. Ondan önce de yine farklı ailelere üvey evlat olarak verilmiştir. Ancak hiç kimse uyum sağlayamamıştır. Dexter ise 2 yaşında bu olayı yaşadığı için bu olay hakkındaki her şeyi unutur. Abisinin varlığı bile uçup gitmiştir aklından. Hiçbir şey hatırlamıyordur yaşadıkları hakkında. Ve 13-14 yaşına geldiği zamanlarda hayvanları dürtüsel olarak öldürüp kendi öldürme dürtüsünü keşfeder. Bunu hemen ilk üvey babası Harry fark eder. Ve Harry Dexter'ın normal hayatta normal düzende yaşayabilmesi için ona birkaç kural ve adalet anlayışı öğretir. Dexter'ın bu öldürme dürtüsünü doğru kişilere yönlendirir. Ve tüm bu kuralları Dexter, Harry'nin kuralları adı altında öldürme dürtüsünü katiller, tecavüzcüler ve sapıklar üzerinde kullanır. Belki de Dexter üvey babasından bu kuralları öğrenmeseydi öldürme dürtüsünü dizginleyemeyen, milleti kesip doğrayan bir psikopata bağlayacaktı. Ve Dexter için Harry üvey babadan daha fazlasıdır. Harry'nin kurallarına saygı duyar, o kuralları uygular. Hatta dizinin bir bölümünde 5. veya 6. sezonda Dexter'ın dinsiz olduğunu öğreniriz ve Dexter için Harry'nin kuralları dini zorunluluk gibidir. Tanrı eğer gerçekten varsa o Tanrı Dexter için Harry Morgan'dır. Dizinin bazı geçmişe dönüş sekanslarında Dexter'ın bu yaptığı eylemleri psikopatlık olarak gördüğünü görürüz. Ancak bunları ergenlik çağında olduğu için söylüyordur Dexter. Ancak Harry her zaman oğluna hak eden suçluları öldürmesini, hak etmeyen masumların canına girmemesini ve hatta belli bir yere kadar oğlunun bu işlere hiç girişmemesini istemiştir. Bunu da Dexter Original Sin dizisi gayet net bir şekilde anlatıyor. Ancak o dizinin ilk bölümünde Dexter az daha kendine engel olamayıp birisini kavga bahanesiyle öldürecekti. Ama olaylar bu şekilde gelişmez. Ve Dexter ilk cinayetini Harry'i yavaşça zehirleyip öldürmeye çalışan bir hemşireye karşı işler. Orijinal dizide Harry bu olayı kaldıramaz ve Dexter'ın ilk cinayetinden kısa bir süre sonra intihar eder. Original Sin dizisinde olaylar biraz daha farklı anlatılır ve Harry ölmesi gereken zamanda ölmez. Ancak ölümü kalp krizi olarak kayıtlara geçer. Ve orijinal dizideki Dexter'a bakacak olursak Dexter'ın gerçekten duygusu yok. Birçok duyguyu birilerine yaşıyormuş gibi hissettirmeye çalışıyor. Dexter 71'liydi değil mi? Ama 2006 yılında geçen dizide Dexter 35 yaşında olmasına rağmen daha evlenme aşamasına gelmemiş bile. Bekarım, normal görünmeliyim diye bir kadınla sevgilidir. Polis merkezinde herkese donat veriyor, herkesle iyi anlaşmak, sıradan biri olmaya çalışmak gibi izlenimler vermeye çok değer veriyor. Ve dizide James Doakes isimli çavuş Dexter'ın duyguları taklit etmeye çalışan, onun duygusuz bir şeyleri saklayan tarafını biliyor. Dışarıdan bakıldığında Dexter yakışıklı, işinde başarılı, sevilen, sosyal ilişkilerde aktif bir karakter gibi görünse de onun bu taklitçi ruhsuz halini görebilen tek kişi çavuş James Doakes'tur. Ve Dexter onun sabrını bazen yeterince zorluyor. Dizide Doakes'un Dexter'ın peşine düştüğü anlar çokça kez gösteriliyor. Ancak Doakes'un sonu çok talihsiz bir şekilde bitti. Ve Dexter zeki, her türlü durumda yakalanmanın eşiğine geldiği vakit bir Ali Cengiz oyunuyla veya bir cinlik yaparak işin içinden kurtuluyor. Doakes'a kafa atıp milletin önünde Doakes'tan dayak yemesi, Doakes'un zayıf kişiliğini manipüle edebilmesi bayağı eğlendiğim bir sahnedir. Dexter dizide her ne kadar duyguları taklit etmeye çalışan, yaşadığı hayatın kendi gerçek yüzünü gizlemek için bir kılıf olarak kullansa da Dexter'ın duyguları vardır aslında. Dexter bir kere çok sadıktır. Yıllar geçse bile Harry Morgan'ın kurallarına saygı duymaya devam eder ve Harry'nin ahlak anlayışı dışına asla çıkmaz. Ve Dexter'ın kaçıp gitmesi, her şeyi arkasında bırakması gerektiği anlarda her zaman Dexter kaçmak yerine gerçek yüzünü gizlemek için kullandığı hayatını kurtarmak için her zaman elinden geleni ardına koymaz. Rita onun normal görünmesi için gereken sevgilisi ve eşiydi. Ancak Rita'nın ölümünden hep kendini suçlar. Rita'yı ben öldürdüm, zamanında yanında olamadım, onu katilin elinden kurtaramadım der. Rita'yı bir noktaya kadar önemsemiştir. Onu hem sevgilisi hem eşi ve oğlunun annesi olarak görmüştür. Rita'nın diğer eşinden olma olan çocuklarını da kendi öz çocukları olarak görür.
Onlara babalık yapar. Kız kardeşi Debra öz değildir. Ancak Dexter onu önemser. Onu kız kardeşi olarak görür. Ve hatta bu yüzden dizide Dexter öz abisi Brian'ı öldürür. Ve sonraki sezonlarda aşık olduğu kadını Hannah McKay'i hapse attırır Debra için. Dexter babası Harry'nin kurallarıyla bugüne kadar ustalıkla gelebilmiştir. Ve tüm bu hayatına, hayatında olan kişilere sahip çıkmak için, onları kaybetmemek için her şeyini ortaya koyan biridir. Ve işte bu yüzden Dexter'la empati kurabiliyorum. Ve öldürdüğü kişileri iyi ki öldürdü diyebiliyorum. Çünkü Dexter duygusuz bir varlıktan duygulu bir insana dönüşüyor. Dizinin devamında 7. ve 8. sezonda aşık olması, sevdiği kadın için her şeyi yapabilecek Dexter'ı izlemek gayet iyiydi. Ve dizinin sonunda anlayabiliyorum. Başlangıçta sahte olan hayatı Dexter'ın gerçek hayatı olmuştu. Ve Dexter bu hayata sahip olmak, hayatını korumak istedi. Ancak kardeşini koruyamadıktan sonra kendini öldüsü gösterip kayıplara karışmayı tercih etti. Ve bunu yaparak Dexter oğlunu büyütemese de en azından oğlunun Hannah'nın yanında güvende olduğunu biliyordu. Ve Dexter Debra'nın sözüne uyup sevdiklerini kendisinden uzaklaştırmıştı. Ve bunu yaparak sevdiklerini tehlikeye veya acıya sürüklememiştir. Debra'nın LaGuerta'yı öldürürken ki yaşadığı o vicdan azabı ve 8. sezondaki kariyer anlamındaki seçtiği o yol, Dexter'ın sevdiklerine farkında olmadan nasıl seçimlerinin dışında seçimler yaptırıp onları nasıl acı çektirdiklerini göstermek ve finalde kardeşi Debra için doğru olan şeyi yapmasını izlemek bayağı iyiydi. Debra'ya göre Dexter'ın sevdiklerini terk edip onlardan uzaklaşması gerekiyordu. Çünkü Dexter etrafındakilere zarar veriyordu. En azından Debra'ya zarar veriyordu. Debra Dexter'ın 6. sezonda katil olduğunu öğrenmiştir ve sonrasında Dexter için sınırlarını zorlayıp önce abisinin bu sırrını saklamıştır ve LaGuerta'yı öldürdükten sonra yine Dexter'ın abisinin sırrını korumuştur. Ve Dexter ölmüş kardeşinin sözünü son anda Debra öldükten sonra uygulamıştır. Keşke New Blood çıkmasaydı, Dexter'ın finalini bok etmeseydi. Ancak yeni çıkacak olan ve hatta belki de çıkmış olabilir, bir bakmam lazım. O dizi Dexter'ı toparlayacaktır diye düşünüyorum. Dizi bayağı uzun soluklu bir iş olacak. Oyuncu kadrosu çok iyi ve diziyi izleyeceğim. Üstüne bir de video çıkarmak isterim. Ve öyleyse arkadaşlar, karakter analizi videomuzun sonuna gelelim. En başta da dediğim gibi, eğer videoyu bu son ana kadar izlediyseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorumlarda fikir ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ve sonraki görmek istediğiniz Dexter videosunda yine aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that?